Emindim. Sağa sola bakındım, yoktu. İnanılmaz üzüldüm çünkü annem bu yüzüğü 15. yaş günüm için kendi mücevhercisine yaptırmıştı. Eminim çok pahalıdır ama parası umurumda değildi. Benim için asıl manevi değeri büyüktü. Hazırlandıktan sonra aşağı indim. Aleyna ile Şeyda kahvaltı hazırlıyorlardı. Tam yüzüğümü bulamadığımı söyleyecektim ki birden durdum. Gece odada Şeyda ile beraberdik. En kötüsü de sabah benden önce banyoyu o kullanmıştı. Şeyda benim canım arkadaşım. Ondan şüphelenmek aklımın ucundan bile geçmez. Fakat böyle bir şey söylersem yanlış anlayabilirdi. Bu nedenle susmayı tercih ettim. 2 hafta kadar sonra bu kez Aleyna'ların evindeydik. Aleyna'nın ailesi ülkenin en zengin ailelerinden biri. İnanılmaz büyük bir evleri var. Örneğin kahve içmek istediğinizde telefon ediyorsunuz. Kahveyi filmlerdeki gibi giyinmiş bir hizmetçi getiriyor. Yine çok eğlendiğimiz akşamlardan biriydi. Her şeye gülüyorduk. Bir ara Aleyna'nın annesi geldi. Tatlım, Elsa'nın doğumu başlamış. Babanla birlikte hastaneye gitmek ister misin dedi. Elsa Aleyna'nın köpeğiydi ve bir süredir hayvan hastanesinde doğumu bekliyordu. Aleyna çok heyecanlandı. Siz isterseniz yatın, benim geliş saatim belli olmaz diyerek gitti. Yatmak için çok erkendi. Daha da güzeli ertesi gün antrenman yoktu. Yatakta dizi izlemeye karar verdik. Bunun için laptopa ihtiyacımız vardı. Aleyna'nın bilgisayarını aramaya başladık. Şeyda, bu oda bizim evden büyük. Acaba nerede bu laptop diye söyleniyordu. Kütüphanenin olduğu tarafa baksana, ben hemen